Bugün oran orantıya giriş yapıyoruz. Arkadaşlar oran orantı bizim için çok önemli. Neden oran orantı bizim için çok önemli? Çünkü arkadaşlar oran orantı problemlerin temeli. Aslında biz birçok problemi sadece iki yöntemle çözüyoruz. Bir, oran orantı, iki denklem kurarak. Başka bir yöntem yok. Ve problemler T Y T'de yaklaşık on iki soru olarak geliyor arkadaşlar. Hatta dolaylı olarak baktığınız zaman bu on beş bile olabiliyor. Yani T Y T'nin matematik kısmının, geometriyi çıkarırsak matematik kısmının neredeyse yarısı arkadaşlar. Arkadaşlar oran nedir, orantı nedir? Şimdi dostlar önce geldik oran. Şimdi zaman kaybı olmasın diye bunları ben size yazdım. Arkadaşlar A bölü B'ye biz ne diyoruz? A'nın B'ye oranı. Zaten adı üstünde A bölü B. Arkadaşlar biz bu A bölü B'yi istediğimiz herhangi bir sayıyla hem üstünü hem altını, yani hem payı hem paydayı çarptığımız sürece dilediğimiz şekilde genişletebiliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok değil mi? Arkadaşlar iki veya daha çok oranın eşitliğine ise biz orantı diyoruz. Yani hocam bu ne demek? Bu arkadaşlar mesela A bölü B ile C bölü D birbirine eşitse biz bunu orantı diyoruz. Ya da mesela bu da eşittir E bölü F. Bu üçlü de olabilir arkadaşlar. Yani iki veya daha fazla oranın birbirine eşitliğine biz orantı diyoruz. Arkadaşlar orantıda, oran orantıda içler ve dışlar vardı değil mi? Biz ne yapıyorduk? Hemen bunları gördüğümüz zaman eşitlerin her iki tarafında kesir çizgisi gördüğümüz zaman ilk aklımıza gelen şey içler dışlar çarpımıydı. Burada arkadaşlar içlerle mesela şu içler arkadaşlar, şu sağ taraf ise dışlar. Yani fark etmiyor hangisi dediğiniz aslında çok önemli değil. Burada arkadaşlar önemli olan içlerle dışları yer değiştirebiliyorum. Bakın ben A ile D'yi yer değiştirebilirim. Yani D bölü B yazarım buraya. Buraya da C bölü A yazarım. Ya da C ile B'yi yer değiştiririm arkadaşlar. Buraya mesela A bölü C yazarım. Buraya B bölü D yazarım. Ya da aynı anda da yer değiştirebilirim arkadaşlar. Bakın D ile A'yı yer değiştiriyorum. Burayı D yaptım. Burayı A yaptım. C ile de B'yi yer değiştiriyorum. Burayı C, burayı B yaptım arkadaşlar. Yani aslında istediğim gibi karşılıklı çapraz olanları istediğim gibi yer değiştirebiliyorum arkadaşlar. Bir de bizim burada bunları ters de çevirebiliyorum arkadaşlar. A bölü B, C bölü D'ye eşitse B bölü A da D bölü C'ye eşittir deriz. <coughs> Arkadaşlar bir de bilmemiz gereken şu var. Şimdi A bölü B, C bölü D, A bölü B, C bölü D, C bölü D de K'ya eşit. Bu biz K'ya genelde orantı sabiti deriz arkadaşlar. Bunu sorularda hep kendimiz koyacağız bu K'yı. Sorularda göreceksiniz. Arkadaşlar bu durumda biz şöyle deriz öncelikle. A artı C bölü B artı D de yine K'ya eşittir. Arkadaşlar şimdi bakın ben A bölü B'yi şöyle genişletebilir miyim? M çarpı B, M çarpı D. C bölü D de N ile genişleteyim. N çarpı D, N çarpı D. Şimdi bunlar aslında genişlediğimde şunlar zaten sadeleşecek değil mi M'ler N'ler? Ve yine bu K orantı sabitine mi eşittir? Arkadaşlar bu orantı da bunların toplamlarının bölümleri ne dedik? Bakın A artı C ile B artı D'yi oranladığım zaman K'ya eşitti. E o zaman baktığım zaman ben burayı genişletsem de arkadaşlar M çarpı A artı N çarpı C, M çarpı B artı N çarpı D. Yine aynı orantı sabitine eşittir. Arkadaşlar oran orantı ile ilgili çok fazla teorik bir anlatım yapmayacağız. Doğru orantı ters orantı da bir tık yapacağız. Direkt olarak sorulara geçiyorum dostlar.
Arkadaşlar şimdi geldik. <laughs> Yine sorularımız çap yayınlarından arkadaşlar. Şimdi x sayısının y sayısının oranı üç bölü beşmiş. Yani bu ne demek arkadaşlar? Şunu hemen biraz küçültelim tekrardan. Arkadaşlar yani x bölü y eşittir üç bölü beş miymiş? Dostlar hemen ne yapıyorduk? Bir orantı sabitimiz vardı bizim k. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar bu aslında üç k bölü beş k. Neden? Çünkü k iki olsa bu altı bölü on olabilir mi? K üç olsa bu dokuz bölü on beş olabilir mi? Bakın üçe böldüm. iki, üçe böldüm beş. ikiye böldüm, pardon ikiye böldüm üç, ikiye böldüm beş, üçe böldüm üç, üçe böldüm beş. Yani her halükarda üç bölü beş yapıyor zaten. Arkadaşlar o zaman x bölü y'ye biz ne diyoruz? üç k bölü beş k diyoruz. K'lar aynı. Bu durumda arkadaşlar şöyle yapacağım. Diyeceğim ki x diyeceğim üç k'dır. Y de diyeceğim arkadaşlar beş k'dır. Şimdi soruya geldim. Soru ne diyor? X artı y eşittir kırk diyor. Dolayısıyla dostlar üç k artı beş k kırka mı eşitmiş? Yani arkadaşlar sekiz k eşittir kırkmış. sekiz de karşıya bölüm olarak giderse k eşittir kırk bölü sekizden beş miymiş? K beş ise dostlar x nedir? Bakın x üç k'ydı. O zaman x eşittir üç çarpı beşten cevabım on beş mi gelir dostlar dedik ve geçtik. Oran orantıdaki çözüm yöntemlerini iyi analiz edin arkadaşlar. Ben mümkün mertebe üstüne durup anlatacağım her yerde. Ama iyi analiz edin çünkü buradaki tek çözüm yolunu öğrenirseniz problemlerde çok rahat edeceksiniz. Bir sınıfta kızların sayısının sınıf mevcuduna oranı iki bölü yediymiş. Bakın arkadaşlar kızların sayısı bölü sınıf mevcudu iki bölü yedi miymiş? O zaman dostlar biz bunu hemen ne diyeceğiz? iki K bölü yedi K. Yani ben sınıftaki kızların sayısına iki K dersem sınıf mevcudu beş K. E geriye kalan e, pardon sınıf mevcudu yedi K. Geriye kalan beş K kim arkadaşlar? Erkeklerin sayısı değil mi? beş K. Erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı. O zaman erkek sayısı bölü kız sayısı ne oldu arkadaşlar? beş K bölü iki K. K'lar gitti. beş bölü iki mi geldi? Geçtim dostlar. Arkadaşlar A bölü B üç bölü beş. Hemen ne yapıyorum dostlar? Bakın hemen K'ları yapıştırdım. Dedim ki A dedim üç K ise B dedim beş K'ymış. Arkadaşlar A yerine üç K, B yerine beş K yazın. üç K artı iki çarpı beş K bölü. Arkadaşlar geldim üç K eksi beş K. Ne oldu dostlarım? Şimdi burası üç K artı on K. Burası da eksi iki K mı yaptı? üç K'dan beş K'yı çıkarırsam eksi iki K. Arkadaşlar on üç K bölü eksi iki K. Şu K'lar gitti. Eksi on üç bölü iki. Hocam eksi aşağıdaydı. Yani bu on üç bölü eksi iki'di. Dostlar ben bu eksiyi gezdirebiliyordum değil mi? Bu eksi on üç bölü iki de oluyordu. Ya da eksi on üç bölü <coughs> iki de oluyordu. Geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar A artı B bölü A eksi B eşittir X bölü Y'ymiş. Dostlar bakın her iki tarafta kesir, kesir çizgisi var ve arada eşittir var. Hemen ne yaptım? İçler dışlar yaptım. Y çarpı A artı B eşittir X çarpı A eksi B. Şimdi bir çarpalım arkadaşlar. Y ile A'yı çarptım. A Y.
Y ile B'yi çarptım, B'ye. Y, X ile A'yı çarptım, A X. X ile B'yi çarptım, eksi B X. Şimdi dostlar B'leri aynı tarafta toplayayım. Bakın eksi B X alayım bu tarafa atayım. Bunu da alayım bu tarafa atayım. A'ları aynı tarafta toplayayım. Neden? Çünkü soru bana x eksi y bölü x artı y'yi soruyor. Yani A'lı B'li cinsten soruyor. Onun için diyoruz ki biz x'leri bir tarafta, y'leri bir tarafta toplayalım. Şimdi eksi bx attım arkadaşlar. Artı bx olarak geldi. Yanında ne vardı arkadaşlar burada? Artı by. Eşittir. A y'yi karşıya attım arkadaşlar. A x duruyor. A y'nin işareti artı buraya eksi A y olarak geldi. Şimdi dostlar bakın her ikisinde ortak olan şey B. B parantezini alayım. X artı Y. Ne yapıyordum arkadaşlar? Parantez alırken B'yi kapattım. X'i gördüm. Artı Y'yi gördüm. Arkadaşlar geldim. A parantezini alayım burayı da. Bakın A'yı kapattım. X var. A'yı kapattım. Eksi Y var. Ne görüyorsam yazıyorum. Şimdi dostlar X eksi Y bölü X artı Y'yi soruyor. Şimdi o zaman arkadaşlar şunlar çarpım durumunda ya. Ben şu X artı Y'yi buraya bölme olarak göndereyim. Bakın B eşittir A çarpı X eksi Y bölü X artı Y. Arkadaşlar A da burada çarpım durumunda değil mi? Onu da buraya bölme olarak göndereyim. O zaman B bölü A eşittir X eksi Y bölü X artı Y miymiş? Yani X eksi Y bölü X artı Y ne olmuş arkadaşlar? B bölü A olmuş dedik ve geçtik dostlar. Şimdi arkadaşlar <coughs> X bölü Y üç bölü dörtmüş. Y bölü Z de iki bölü üçmüş. Dostlar burada ortak olan ne? Y. Şimdi bizim burada K orantı sabitini kullanmadan önce ortak olanların karşısını eşitlememiz lazım. Bunu payda eşitlemek gibi düşünün arkadaşlar. Y'lerin karşısını eşitleyeceğim. Şimdi burada dört var, burada iki var. Ben bunları kaçta eşitlerim? dörtte eşitlerim. dörtte eşitlemek için ne yaparım? Bunu iki ile çarparım. Bunu iki ile genişletirsem alttakini de iki ile genişletirim ve burası dört bölü altı mı olur? Bakın şöyle oldu. X bölü Y eşittir üç bölü dört ve arkadaşlar Y bölü Z eşittir dört bölü altı. Bakın şimdi artık Y'lerin karşısı eşit değil mi? dört dört. O zaman arkadaşlar hemen diyorum ki X üç K'dır. Y'lerin karşısı eşit olduğu için Y dört K'dır. Değil mi? Bakın burayı üç K, burayı dört K yaptım. Burayı dört K, Y yine değişmedi. Burayı da altı K. Z de altı K'dır. O zaman arkadaşlar X artı Y artı Z elli ikiymiş. Bakın X artı Y artı Z eşittir elli iki. Arkadaşlar X yerine üç K yazdım. Y yerine dört K yazdım. Z yerine altı K yazdım. Eşit miymiş dostlar elli ikiye? Şimdi arkadaşlar üç K dört K daha yedi K yedi K altı K daha on üç K. Yani on üç K eşittir elli iki. on üç burada çarpım durumunda bölme olarak gönderirim. K da eşittir elli iki bölü on üç. elli iki bölü on üç de dörttür arkadaşlar. Şimdi Y'yi soruyor bana. Y ne arkadaşlar? dört K. Yani K yerine dört yazarsam dört çarpı dörtten cevabım on altı mı gelir dostlar? Devam edelim arkadaşlar. Şimdi <coughs> X bölü Y eşittir Z bölü T eşittir üç bölü dört müymüş? Dostlar şimdi bu tarz sorularda ayrı ayrı eşitleyelim. Ayrı ayrı. Bakın şöyle yapalım. X bölü Y eşittir üç bölü dört.
Ve Z bölü T eşittir üç bölü dört diyelim. Şimdi hemen şurada bir içler dışlar yaptım arkadaşlar. dört x eşittir üç y. Bir içler dışlar da burada yaptım arkadaşlar. dört z eşittir üç t. Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra biz bunları, bakın burası çok önemli. Bunu oran orantıda ve bütün sorularda hep karşımıza çıkacak. Böyle yaptıktan sonra biz x'e diyeceğiz ki bunun katsayısını vereceğiz. Diğerini yani. üç k diyeceğiz. Y'ye de diyeceğiz ki arkadaşlar y'ye. Y'ye de ötekinin katsayısını. Yani tam çapraz. Bunu buraya, bunu buraya indiriyorum. Y'ye de dört k dedim. Sonra geldim arkadaşlar. Burada da Z'ye ne yapacağım o zaman? üçü getireceğim arkadaşlar. Ama artık K diyemem. Niye? K'yı orada kullandım. üç M olsun. O zaman T de arkadaşlar ne olur? dört M olur. Şimdi geldim dostlar. iki x bakın ne dedik son durumda? X'e üç K dedik. Y'ye dört K dedik. Şuraya geldim arkadaşlar. Z'ye üç M dedim. T'ye de dört M dedim. Şimdi arkadaşlar iki x. iki x dediğim şey o zaman iki çarpı üç K artı Y. O da dört K mı? Böldüm dostlar X'e. Yani üç K'ya. Şimdi önce çarpmayı yapıyordum. iki çarpı üç altı. altı K artı dört K bölü üç K. Bu da nedir arkadaşlar? on K bölü üç K. K'lar gitti. on bölü üç mü kaldı? Şimdi burası birinci kısım on bölü üç geldi arkadaşlar. Burası on bölü üç geldi. Şimdi şuraya bakalım dostlar. üç Z. Şimdi arkadaşlar üç Z. O da Z'ye biz ne demiştik? Bakın üç M. üç çarpı üç M. Eksi iki çarpı dört M. T'ye de dört M demişiz. dört M. Bölü arkadaşlar dört M. Şimdi dostlar ne oldu? üç çarpı üç M ne oldu? dokuz M. Eksi iki çarpı dört M ne oldu? Eksi sekiz M. Bölü dört M. dokuz M'den sekiz M çıktı arkadaşlar. M bölü dört M. Arkadaşlar o zaman burada çar-, e, alttakiler ve üsttekiler, yani paydakiler ve paydadakiler sadeleşiyordu. Yine bunlar sadeleşti. Ne kaldı dostlar? bir bölü dört. O zaman burası da bir bölü dört mü çıktı? O zaman cevabım arkadaşlar on bölü üç çarpı bir bölü dört mü geldi? Yapalım arkadaşlar. Payla payı çarptım on. Payda ile paydayı çarptım on iki. Arkadaşlar ikiye böldüm beş, ikiye böldüm altı. Yani cevabım <coughs> beş bölü altı oldu dostlar. Dedik ve geçtik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın yine bir önceki soruda yaptığım gibi tek tek eşitleyeceğim. Şimdi diyeceğim ki x bölü a eşittir üç bölü iki. Hemen bir içler dışlar yapsam arkadaşlar. iki x eşittir üç a mı? Bakın bana x vermiş a'ya geç diyor. Y vermiş b'ye geç diyor. Z vermiş c'ye geç diyor. O zaman iki burada çarpım durumunda olduğu için karşıya bölme olarak geçti. X eşittir üç a bölü iki. Sonra ikinciye bakalım arkadaşlar. Bakın y bölü b eşittir üç bölü iki mi? Hemen bir içler dışlar yaptım arkadaşlar. iki y eşittir üç b. Arkadaşlar iki burada çarpma durumunda olduğu için karşıya bölme olarak gönderdim. Y de eşittir üç b bölü iki. Sonra arkadaşlar üçüncü eşitliğe bakalım. Z bölü C eşittir üç bölü iki. Hemen bir içler dışlar yaptım arkadaşlar. iki Z eşittir üç C. Arkadaşlar iki burada çarpma durumunda olduğu için buraya bölme olarak gönderdim. üç C bölü iki. O zaman arkadaşlar bakın şurada X gördüğüm yere üç A bölü iki yazıyorum. üç A bölü iki.
Artı y gördüğüm yere üç b bölü iki yazıyorum. üç b bölü iki eksi z gördüğüm yere üç c bölü iki eşittir on beş. Arkadaşlar tek paydada olduğu için bunların hepsini tek paydada yazayım ben de. ikiyi yazdım. Şurası ne oldu? üç a artı üç b eksi üç c eşittir on beş bölü bir. Yaptım dostlar içler dışlar. Ne oldu? üç a artı üç b eksi üç c eşittir otuz mu? Şimdi geldim şunu üç parantezine aldım arkadaşlar. A artı B. Bakın üçü kapattım A var. üçü kapattım B var. üçü kapattım eksi C var arkadaşlar değil mi? Her ne görüyorsam yazıyordum. Eksi C eşittir otuz. Bu üç buraya bölme olarak mı gider arkadaşlar? A artı B eksi C eşittir otuz bölü üçten on mu yaptı dostlar? O zaman A artı B eksi C'yi sormuş zaten bana. Bakın bulduğum şey geldi direkt. Direkt on geldi. Geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> şimdi bakın. Burada üç tane orantı var. Karşılığında neye eşit olduğu yok. Bakın burada vardı. üç bölü iki idi. Burada vardı. Mesela iki orantı vardı. üç bölü dörttü. Şimdi buraya geldiğim zaman ise arkadaşlar karşısında ne olduğu belli değil değil mi? O zaman ben diyeyim ki buna K olsun. Ve yine arkadaşlar hepsini ayrı ayrı eşitleyeyim. Şimdi birincisi x artı iki bölü dört eşittir K diyeyim. Buradan arkadaşlar K bölü bir değil mi? İkincisi için y eksi bir bölü üç eşittir K diyeyim. Üçüncüsü için de arkadaşlar z artı beş bölü iki eşittir K diyeyim. Şimdi arkadaşlar birinciye geldim. Bak içler dışları yaptım. X artı iki eşittir dört K. Dolayısıyla x eşittir dört K eksi iki. İkinciye geldim arkadaşlar. K bölü bir yaptım içler dışlar. Y eksi bir eşittir üç K. Ne oldu arkadaşlar? Eksi biri de karşıya gönderdim artı bir olarak. Y eşittir üç K artı bir. <coughs> Üçüncüye geldim arkadaşlar. K bölü bir <coughs> yaptım içler dışlar. Z artı beş eşittir iki K. Artı beş karşıya eksi beş olarak gitti mi dostlar? O da ne oldu? Z eşittir iki K eksi beş. Şimdi arkadaşlar amaç hepsini aynı cinsten yazmak. Yani bütün bunları neden yapıyoruz hocam? Hepsini aynı cinsten yapmayı yazmak için yapıyoruz dostum. O zaman geldim arkadaşlar. Bakın x yerine dört K x artı y artı z eşittir otuz. Şöyle alayım arkadaşlar ya. Daha güzel olsun. X artı y artı z otuz. Arkadaşlar x yerine dört K eksi iki yazdım. dört K eksi iki. Artı y yerine arkadaşlar üç K artı bir yazdım. Artı z yerine de iki K eksi beş yazdım arkadaşlar. iki K eksi beş eşit miymiş otuza? Şimdi dört K, üç K daha yedi K, iki K daha dokuz K. Arkadaşlar eksi iki artı bir daha eksi bir, eksi beş daha eksi altı. Eşit miymiş otuza? Arkadaşlar eksi altı karşı artı artı olarak geçti. Dolayısıyla dokuz K eşittir otuz altı. dokuz da burada çarpma durumunda olduğu için karşıya bölme olarak geçti. K da eşittir otuz altı bölü dokuzdan dört mü oldu dostlar? Arkadaşlar K dört ise şurada gelelim devam edelim. Bak Y neydi? üç K artı bir. Yani K dört oldu. üç çarpı dört artı bir. Önce çarpmayı yapıyorum. on iki artı birden de cevabım on üç geldi dostlar. Geçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar <coughs> şimdi dostlar bakın yine az öncekinde yok demiştik orantı sabiti. Burada var. Neymiş? dört. Yine arkadaşlar ayrı ayrı yapalım. Şimdi bakın A X eşittir dört. Sonra geldim B Y eşittir dört. Ve sonra geldim C Z eşittir dört. Şimdi dostlar bakalım. Bakın A X benden soru bir bölü A'yı soruyor. Bana X ile ilgili bilgi vermiş. O zaman ben ne yapayım arkadaşlar? Bu A'yı bir yalnız bırakayım değil mi? A'yı arıyorum ben çünkü. bir bölü A'yı bulabilirim belki. X burada çarpım durumunda karşıya attım. Bölme olarak geldi. dört bölü X. Sonra geldim arkadaşlar. Yine ben B'yi aradığım için bakın burada bir bölü B'yi arıyorum ama B'yi bulursam bir bölü B'yi bulurum. O zaman Y'yi karşıya bölme olarak gönderdim. dört bölü Y. Arkadaşlar aynı mantıkla C'yi arıyorum diye Z'yi karşıya bölme olarak gönderdim. C de eşittir dört bölü Z. <coughs> Şimdi arkadaşlar bir bulduğumuz şeyleri yerlerine bir yazalım mı? Bakın ee, geldim bir bölü A. Dostum bunu nasıl yazarım? bir bölü dört bölü X artı bir bölü B. Nasıl yazarım? bir bölü dört bölü Y artı bir bölü dört bölü Z. Şimdi ne olur arkadaşlar? Bakın şurayı bir gösterelim. Şimdi bu nedir arkadaşlar? bir bölü bir bölü dört bölü X değil mi? Ne yapıyordum? Birincisi aynı kalıyor. İkincisini ters çevirip çarpıyordum. Çarptım. X çarpı bir X, dört çarpı bir dört. O zaman ne olmuş arkadaşlar? Takla atmış. Yani X bölü dört. O zaman şöyle mi aslında? Bu X bölü dört, bu Y bölü dört, bu da Z bölü dört mü? Dostlar o zaman ben bunu tek paydada yazarsam paydalar eşit. X artı Y artı Z bölü dört. E soru bana X artı Y artı Z yirmi dört mü vermiş arkadaşlar? yirmi dört. O zaman yirmi dört bölü dörtten de cevabım altı mı oldu dostlar? Geçtim. Arkadaşlar diyor ki bir kek tarifinde un miktarının şeker miktarının oranı üç, dört bölü üç. Bakın un miktarı bölü şeker miktarı eşittir dört bölü üç. <coughs> Şeker miktarının şeker miktarının yağ miktarının oranı beş bölü iki. Hemen ne dedik arkadaşlar? Her ikisinde ortak olan şey ne? Şeker. Aynı payda eşitler gibi şekerlerin karşısına eşitliyorum. üç var, beş var. on beşte eşitleyeyim. Bunu beşte çarpıyorum. O zaman bunu da beşte çarpıyorum. yirmi bölü on beş. Bunu üçte çarpıyorum arkadaşlar değil mi? on beş bölü altı. Bakın son durumda un bölü şeker eşittir yirmi bölü on beş oldu. Şeker bölü yağ eşittir on beş bölü altı oldu. Bakın her ikisinde şekerin karşısı eşit. O zaman arkadaşlar artık un eşittir yirmi K, şeker eşittir on beş K ve yağ eşittir altı K yazabilirim değil mi? Şimdi bana diyor ki un miktarının yağ miktarının oranı. Arkadaşlar un bölü yağ. Un bölü yağ nedir arkadaşlar o zaman? yirmi K undu. Yağ da altı K'ydı. yirmi K bölü altı K. Şunlar gitti, yirmi bölü altı. O zaman ikiye böldüm on, ikiye böldüm üç. Yani cevabım on bölü üç mü geldi dostlar? Geçtim arkadaşlar.
Şimdi geldim arkadaşlar. <coughs> Bakın dostlar. Şurada bir orantı vermiş bana. K'yı da kendi vermiş zaten. <coughs> Sonra diyor ki şu orantısı veriliyor. X nedir? Arkadaşlar bakın burada K bölü bir var. İlk aklıma gelen şey her zaman ne olmalıydı? İçler dışlar çarpımı değil mi? En başında ilk videodan beri bunu söylüyorum. Değil mi? Her iki tarafta kesir çizgisi var. Altı üstü dolu ve eşittir varsa hemen aklınıza içler dışlar gelmeli. Hatta yapmalısınız. Şimdi arkadaşlar yapalım. Hocam bir çarpı otuz iki A eksi X eşittir K çarpı otuz iki B artı D bölü iki. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Çarptım. otuz iki A eksi X eşittir otuz iki B çarpı K artı D çarpı K bölü iki. Şimdi arkadaşlar bakın. Biraz düşünelim. Şurada D K B K'lar var. Şuraya ne yapıyordum arkadaşlar? Hep tek tek yaptık değil mi? Hemen yine tekli tekli aldım. Bakın A bölü B eşittir K dedim. Buradan içler dışlar yaptım. A eşittir B K. A çarpı birden A. Sonra şunu aldım arkadaşlar. Bakın her soruda aynı şeyi yapıyorum. <coughs> C bölü D eşittir K bölü bir. Yaptım içler dışlar. C eşittir D K. Arkadaşlar A gördüğüm yere o zaman bakın burada A gördüğüm yere B K yazabilirim değil mi? Yazalım. otuz iki çarpı B K eksi X eşittir otuz iki çarpı B K artı arkadaşlar D K gördüğüm yere de D K ile X eşitmiş ya. D K gördüğüm yere de X yazabilirim o zaman. C yazabilirim değil mi? C bölü iki. Arkadaşlar bakın şunun işareti artı karşıya attığımda eksi olarak gelecek. Yani otuz iki B K eksi otuz iki B K. Sonra eksi X eşittir C bölü iki. Şunlar gitti mi dostlarım? O zaman arkadaşlar eksi X bölü bir eşittir C bölü iki oldu. Dostlar şimdi ben X'i istiyorum. Ben neyi buldum? Eksi x'i buldum. O zaman şu eksi x'i buldum ya arkadaşlar. Şu eksi x'i şöyle yazayım mı? Eksi bir çarpı x değil mi bu? Bu karşıya bölme olarak mı gider? X eşittir C bölü iki bölü eksi bir. Sonra ne yaparım arkadaşlar? Birinciyi aynen yazarım. Bu bir bölü eksi bir bölü birde ikinciyi ters çevirdim çarptım. Bir şey değişir mi? Değişmez. O da ne oldu? Eksi C bölü iki. Yine bu eksinin yerine takılmayın arkadaşlar. Her şekilde paydaya da geçebilir, araya da geçebilir. Yani eksi C bölü iki eşittir C bölü eksi iki eşittir eksi C bölü ikidir. Onun için burada eksi bir bölü biri ters de çevirdiğimizde yine eksi bir bölü bir diye yazabiliriz. Bir şey değişmiyor. Geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar <coughs> bakın yine aynı şeyleri yapacağız. Yine ne yapacağım arkadaşlar? Ben bunları teker teker eşitleyeceğim. Bakın önce bununla bunu, sonra bununla bunu, sonra bununla bunu. Bu orantı sabitini bize çünkü boşa vermiyor arkadaşlar. Bakın önce geldim bir dedim. A artı B artı C bölü A artı bir eşittir bir bölü üç. Yaptım arkadaşlar içler dışlar. üç A değil mi? Dağıtarak yazıyorum. Artı üç B artı üç C eşittir A artı bir. Sonra arkadaşlar ikinciye bakalım. İkinciye bakalım.
A artı B artı C bölü B artı iki eşittir bir bölü üç. Yaptım arkadaşlar içler dışlar. üç A artı üç B artı üç C eşittir B artı iki. Niye? Burayı üç ile çarpıyorum değil mi? Burayı üç ile çarpıyorum. Burayı ise bir ile çarptığım için aynısı. Sonra arkadaşlar geldim. Üçüncüyü yazalım. Üçüncü öncülü yazalım. O da neydi arkadaşlar? Bölü C artı üç. A artı B artı C bölü C artı üç eşittir bir bölü üç. Yaptım arkadaşlar içler dışlar. üç ile burayı çarptım. üç A artı üç B artı üç C eşittir C artı üç. Arkadaşlar üçünü de alt alta toplayayım. Şimdi üçünü de alt alta toplarsan üç A, altı A, dokuz A. üç B, altı B, dokuz B. dokuz A artı dokuz B artı üç, altı, dokuz, dokuz C eşittir A artı B artı C değil mi? A artı B artı C üç, iki daha beş, altı. Arkadaşlar hepsini bu tarafa atayım. Mesela A'yı atayım bu tarafa. dokuz A artı dokuz B artı dokuz C. A'nın görünmeyen işareti artı da eksi olarak geldi. Artı B eksi olarak geldi. Artı C eksi olarak geldi. Şimdi sekiz A artı sekiz B artı sekiz C eşittir altı mı dostlar? Alacağım o zaman sekiz parantezine. A artı B artı C. Bak sekizi kapattım altı. sekizi kapattım B. sekizi kapattım C değil mi? Eşittir altı. sekiz buraya bölme olarak mı şutlanır dostlarım? A artı B artı C eşittir altı bölü sekiz miymiş? Yani onu da ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört. Cevabım üç bölü dört mü geldi? Hocam sen bunları tek tek eşitleyince bunun geleceğini nasıl gördün? Dostum ben onu gördüm evet ama yani ben onu görmezseydim de bu soruyu böyle çözerdim. Neden? Biz size şu ana kadarki bütün sorularda ne yaptık? Hep orantı sabitine tek tek üçünü de eşitledik. üç denklemi çıkardık ve soruyu bitirdik. Hep aynı şeyi yaptık. Bazen farklı şey yapmak gerekir mi? Gerekebilir. Ama yüzde doksan dokuz hep böyle çözün arkadaşlar. Hiçbir yanılmaca yok. Şimdi Demet'in doğum gününde arkadaşları bir sürpriz yaparak doğum günü pastası almışlardır. Demet pastasını önce dört eş dilime ayırdıktan sonra dilimlerden birini Ali, Ayşe ve Can arasında paylaştırmış. Şimdi arkadaşlar dört eş dilime ayırdıysa bunu bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört ve bir bölü dörtten dört dilime ayırıyor değil mi? Pastanın tamamına bir dedik. Hatta pastanın tamamını hadi x diyeyim. Kafanız karışmasın. Şimdi <coughs> dilimlerden birini Ali, Ayşe ve Can üç kişiye daha paylaştırıyor. Şimdi arkadaşlar bu x bölü dörttü. Bakın şöyle büyütelim. Bu bir kişiye toplam bu üçüne x bölü dörttü. Bunu da tekrar üçe böldü. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? üç bölü bir. Alttakini ters çevir çarp. X bölü dört çarpı bir bölü üç. Ne yaptı arkadaşlar o zaman? Bu x bölü on iki değil mi? X çarpı bir, x üç çarpı dört on iki. O zaman bu x bölü on iki, bu da x bölü on iki aldı.
Şimdi diğer iki dilimin her birini dörder parça ayırarak. Şimdi arkadaşlar x bölü dörttü diğer değil mi? dört parça ayırdım. Şimdi dostlar ne oldu bu? X bölü dört, bu dört bölü birdi. Ters çevirdim, çarptım. Ne oldu arkadaşlar? X bölü on altı. Şimdi her birini dörder parça ayırdım. Yan sınıftaki arkadaşlarına ikram etmiştir. O zaman x bölü on altı, x bölü on altı. Diğer iki dilim bu e, x bölü dört, x bölü dörttü dörder parça ayırdım. X bölü on altı, x bölü on altıdan her iki her dilimi dört parça ayırdığım için sekiz parçam var. Son kalan dilimi ise kendisi, üç arkadaşı ve öğretmeni. Şimdi son kalan dilim arkadaşlar ne? X bölü dört. Şimdi kendisi bir, üç arkadaşı var, dört kişi oldular. Öğretmen var, beş kişi oldular. beşe böldüm. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bu da beş bölü birdi. Ters çevirdim, çarptım. X bölü dört çarpı bir bölü beş. Bu da ne oldu arkadaşlar? X bölü yirmi mi oldu? Tamam. Şimdi buna göre Demet'in öğretmeninin payına düşen miktarın. Demet'in öğretmeninin payına düşen miktar ne oldu arkadaşlar? X bölü yirmi. Ayşe'nin payına düşen pasta miktarının oranı. Ayşe'nin payına düşene ne yazmışız? X bölü on iki. Bunları oranla diyor. Şimdi x bölü yirmi bölü x bölü on iki. Şimdi arkadaşlar birinciyi aynen tuttum. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Ne oldu arkadaşlar? Alttakilerle üsttekiler sadeleşiyordu. dörde böldüm üç. dörde böldüm beş. Ne oldu arkadaşlar? Sadeleşince bunlar yerinde bir kaldı. bir çarpı üç üç. beş çarpı bir beş. üç bölü beş mi oldu? Geçtim dostlar. Arkadaşlar geldim. Şimdi dostum bak iki bölü bir yine kesir çizgisi var her iki tarafta. Hemen içler dışlar yap. Hiç düşünme artık, alış buna. Bu tarafı bir ile çarptığım için aynısını yazdım. A kare eksi B kare artı iki A B eşittir. Bu tarafı iki ile çarpalım. Şöyle önce yazalım sonra çarpalım arkadaşlar. Karışıklık olmasın sizler için. Şimdi burayı aynen gene geçirdim. A kare eksi B kare artı iki A B eşittir. Şimdi iki A kare artı iki B kare eksi iki A B. Değil mi dostlar? Şimdi arkadaşlar bu artı A kareyi de aldım bu tarafı eksi A kare olarak attım. iki A kare yanına getireyim yazayım eksi A kare. Eksi B kareyi de aldım bu tarafı artı B kare olarak yazdım. iki B kare artı B kare. Arkadaşlar artı iki A B'yi de aldım buraya eksi iki A B olarak yazdım. Eksi iki A B eksi iki A B eşittir sıfır. Şimdi dostlar ne oldu? iki A kareden A kare çıktı, A kare mi? Şunu ortaya yazayım. Eksi iki A B eksi iki A B daha eksi dört A B. Artı iki B kare artı B kare daha da artı üç B kare eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar bunu A'ya A diye ayırayım. Bunu da eksi üç B'ye eksi B diye ayırayım. Burada biraz çarpanlara ayırmamızı konuşturuyoruz. Bakın çapraz çarptım eksi A B. Çapraz çarptım eksi üç A B, eksi A B, eksi üç A B, eksi dört A B'yi ortayı verdi. O zaman ne diyordum? Eksi A eksi üç B çarpı A eksi B eşittir sıfır. Demek ki diyordum ya bu sıfırdır. Yani A eksi üç B eşittir sıfırdır. Dolayısıyla A eşittir üç B'dir. Ya da bu sıfırdır. A eksi B eşittir sıfır, A eşittir B'dir. Şimdi arkadaşlar A eşittir üç B ise ne diyorduk arkadaşlar? Bunun katsayısı bir. A'ya buraya veriyorduk üç K diyorduk. B'ye buraya veriyorduk bir K diyorduk. O zaman A bölü B ne oldu arkadaşlar? üç K bölü bir K'dan K'lar gitti. üç bölü birden üç oldu dedik ve geçtik dostlar.
Arkadaşlar bakın yine aynı şey. Bakın arkadaşlar on altı tane soru çözdük. on altısını da aynı yöntemle çözdük. İyi izleyin. Orantı sabiti belli değil. Hemen K dedim. Sonra yine birinci, ikinci ve üçüncü arasında eşitledim. Arkadaşlar birinci için x bölü dört eşittir K dedim. Dolayısıyla buradan K bölü bir yaptım içler dışlar. X eşittir dört K dedim. Arkadaşlar ikincisi için y bölü beş eşittir K dedim. K bölü bir yine. Geldim. Y eşittir beş K dedim. Arkadaşlar diğerinde de şöyle yapalım. dört bölü x artı y eşittir K. Şimdi bu kalsın. Şimdi dostum geldim. Şu dört bölü x artı y'yi de şuraya bir alayım. X artı y eşittir k. Arkadaşlar biz x'e dört k y'ye beş k dedik ya, bir yerine yazalım mı bakın. dört bölü dört k artı beş k eşittir k. Ne oldu arkadaşlar? dört bölü dokuz k eşittir k bölü bir. Yaptım mı dostlar içler dışlar? dört çarpı bir dört. Şurası dokuz k çarpı k. Şimdi ne oldu? dört eşittir dokuz çarpı k kare. dokuz burada çarpma durumunda olduğu için karşıya bölme olarak gitti. dört bölü dokuz eşittir k kare. Dostum sen artık üssü de biliyorsun, köklü de biliyorsun değil mi? O zaman bu k karenin kökten, e, kareden kurtulmak için ne yapıyordum? Her iki tarafın kökünü alıyordum. Kök alınca bu ne oluyordu arkadaşlar? Bölmede ayırabiliyordum kök dört bölü kök dokuz. K kare zaten k diye çıktı. Arkadaşlar kök dört ikidir. Kök dokuz da üçtür. O zaman k da iki bölü üçtür. Bizden soru x'i soruyor. Biz x'e ne demişiz arkadaşlar? Bakın dört k demişiz. X eşittir dört k. Bu durumda arkadaşlar x ne olur? dört bölü bir çarpı iki bölü üç. Yani arkadaşlar sekiz bölü üç mü olur? Burada da cevabımızı bulmuş oluruz. Arkadaşlar oran orantının ilk kısmı bitti. Bundan sonra doğru orantı ve ters orantı anlatacağız. Arkasında aritmetik ortalama, geometrik ortalama anlatacağız. Doğru orantı ve ters orantı artık arkadaşlar şu andan itibaren, yani hatta bu videonun başından itibaren problemlerdeyiz bakın. Oran orantı demek problemler demek. Problemlerin temeli demek. Lütfen iyi dinleyin, iyi test çözün. Hepinizle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.